Oğuz Kağan Destanı, Türk mitolojisinin en önemli eserlerinden biridir ve Hun Türklerinin efsanevi hükümdarı Oğuz Han'ın hayatını anlatır. Destana göre Oğuz Kağan olağanüstü bir şekilde doğar. Ağzında bir ışık, avucunda ise bir kan lekesi vardır. Kısa sürede büyüyerek kahramanlık gösterir ve genç yaşta halkını tehdit eden bir canavarı öldürür. Bu başarısıyla Kağan ilan edilir. Oğuz Kağan, gökten inen bir ışıktan ilk eşiyle evlenir ve bu evlilikten Gün, Ay ve Yıldız adında üç oğlu olur. Daha sonra bir ağaç kovuğunda bulduğu ikinci eşinden de Gök, Dağ ve Deniz adlı üç oğul daha dünyaya gelir. Bu altı oğul ileride Oğuz boylarının ataları olacaktır. Oğuz Kağan büyük fetihler yapar ve topraklarını genişletir. Büyük bir devlet kurduktan sonra ülkesini oğulları arasında paylaştırır. Bozoklar devlet yönetimini, Üçoklar ise askerlik işlerini üstlenir. Destan, Oğuz Kağan'ın ölmeden önce oğullarına verdiği "Adaletli olun, Türk birliğini koruyun" vasiyetiyle son bulur.